I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Chronicle Infinity'si inceliyoruz arkadaşlar. Oyuna hemen başlayalım. Bir M M O R, M M O R P G oyunu arkadaşlar. Ee, yaklaşık bu video yayınlandı herhalde oyun çıkalı iki hafta olmuş olabilir. Yine yeni bir M M O R P G'lerden. Yani farklılık var mı derseniz açıkçası yine çoğu M M O R P G'nin birleşimi diyebilirim size. Şimdi zaten oyun gösterince ne diyeceğimi anlayacaksınız. Hemen işte giriş kısmında event, online paketler, giriş paketleri, ödülleri falan gibi şeyler var zaten. Bunlar zaten kla-, klasikleşti. Hemen geri çıkıyoruz. Aşağıda oyuna girdiğinizde size işte günlük hani yapabileceğiniz şeyler, işte kırmızı paket al gibisinden. Hemen çıktık. Quick claim'ler hemen alalım mesela bunları. Ne var? Bunlar yapmadığınız şeyler için size geri verilen ödüller hani. Elmasla biliyorsunuz ekstra ödül alabiliyorsunuz bu tür oyunlarda. Burada e, yapabileceğin şeyler. O skill'leri otomatik yükselttim zaten. Hemen şuradan bunları otomatik yapmanızı sağlayabiliyor oyun size. Burası günlük görevler. Sandıklarda olduğumuz zaten ödül falan alıyorsunuz. Hemen geri çıktık. Hemen yükleme paketleri zaten karşımıza geliyor. Bakalım. Bunlar arkadaşlık istekleri. Kabul edelim. Geçelim. Yani efektleri falan fena değil oyunun arkadaşlar. İşte bu, ha, bu şu anda size şey işte birinci, ikinci, üçüncü günde günlük yükleme yapın. Size en sonunda özel görünüşlü kostüm verelim falan diyor mesela. Hemen sol tarafta görevler var. İşte günlük görevler falan zaten. Sağ taraf yukarıda işte market, etkinlikler, saldırı kısmı işte normal, arcade modu falan. Hepsi yukarıda zaten. Hemen bakalım. Burası zaten arcade mod. Burada ilerleyip ilerleyip ödül alabiliyorsunuz. Önceki kısmı bitirmiştim herhalde. Aynen önceki kısmı bitirmişim on beşe kadar. Burada Zodiac modu var çoğunda olduğu gibi. Modu demeyeyim de buradan topladığınız pu-, yıldız puanlarıyla şuradan güçlendirme yapıyorsunuz. Hemen buradan da çıkalım. Şu kısma detaylı bir şekilde bakalım. Şunu yüz diyelim. Geçsin. Yine pet var arkadaşlar. Kanat var. Set. Set sistemi, e, şeylerle en son incelediğim oyunlarla aynıydı aslında. Kombine deyip göstereyim hemen. Burada aynı setten iki tane oldu mu bir üst seviyeye hemen arıtabiliyorsunuz. Böyle arıta arıta işte en baştan arıta arıta yeni seviyeler takmaya başlıyorsunuz. Sistem burada yine böyle. Önceki tanıttığım yine M M O R P G'de de yine böyleydi zaten. Kanalımın hemen başında bulabilirsiniz.
İşte yine Auto Story modu var. Kendi kendine görevleri yapma modunu alabiliyor. Pet var. Şu anda üç tane petim var mesela. Bu pet birini saldırıya takabiliyorsunuz. Diğerleri saldırıda olmuyor. Burada petleri görebiliyorsunuz zaten. Konum burada şu an iki pet takabiliyorum. Biri savaşta, biri defense'te. Ya yine bunlarda da ileride petlerin sinerjileri açık olacak zaten. Burası birlik kısmı zaten. İşte birlik savaşı. Hemen Auto iptal edelim. Lige gelelim. İşte birlik sandık şeyi. Buradan birliğe bağış yapıyorsunuz mesela. Hemen bütün bağışları yapalım. Burada da birlikte silah arıtıp onu kullanabiliyorsunuz. Şu an craft yapalım bakalım. Aynen, bende şundan yoktu herhalde. Şundan bir arıtıp giyelim. Tamamdır, giydim. Burada şu an giydiklerinizi görebiliyorsunuz zaten. Relic kısmı burası. Exchange birlik parasını kullanabileceğiz. Market zaten. Burası birliğin ana yeri. Buradan da günlük girişlere göre birlikten puan kasabiliyoruz. Claim diyelim. Bu da birliğin ilerleme kısmı. Ne kadar çok şey keserseniz o kadar çok ödül alıyorsunuz zaten. Klasik birlik boss'uz diye diyebilirim size. Hemen buradan da çıkalım. Gears, Gear'lar şey zaten güçlendirme var. İşte refine etmek var. Bir de rank rank up var. Hepsi farklı şeyler zaten. Mesela ranklarını arttıralım. Şunu da dört yaparız. Kombine diyelim. Bu neymiş? Hmm. Şundan ha şundan kullanınca yanma olayı çıkıyor. Bunda yandı mı arkadaşlar bir seviye aşağı düşüyor. Bilginiz olsun. Bakın kullanmama rağmen taş yandı. Burası zaten parayla seviye atlatma kısmı. Refine'de de şöyle oluyor arkadaşlar. Eğer o alanı geçtiyseniz buradan parça toplayıp refine edip bir sonraki seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Çoğu yönde yine var. Stocket kısmı zaten silahlara, zırhlara taş basma kısmı. Skill'ler şöyle üç üç karakter var arkadaşlar. İşte savaşçı, benimki suikastçı diyebilirim ama savaşçı gibi takılıyor. Bir de büyücü var. dört skill artı bir tane ultiniz var. O gide de oynaya oynaya kullandığınız, yani kazandığınız puanlarla şöyle güçlendirme alıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz işte ne istediğinizi. Zaten birden fazla şey var işte. First Recharge, Pet Exploration, Sale, bu durmadan para yükletme şeyleri var. Ve kur düşük değildi zaten. Çantamıza girelim. İşte çantamızda zaten her şeyi çantada görebiliyorsunuz. İşte burası chest. Burada mesela pet. Bunlar toplandığında, şartlar toplandığında pet aç ortaya çıkartıyorsunuz. Ruins'e gelelim. Buradan işte şey diğer diyarlara gidip görevleri yapabiliyorsunuz.
Campaign kısmını zaten göstermiştim. Orayı oynarken de göstereceğim. Etkinlik kısmına geldik. Çok fazla etkinlik var. Hani zamanınızı alıyor arkadaşlar. Pet, X P, Gear, Gem, Rune Coin. Birden fazla yer var. Arena şeyleri var. Honor League Coin. Bazıları zaten etki saatleri var gördüğünüz gibi. Biri yedide başlıyor, biri birde başlıyor. Casual'da da üç tane var zaten. Hemen yandan Daily Limit'e bastığında bunlar günlük girebileceğiniz eventler ve saatleri görünüyor zaten. Perks burası yine demin bahsettiğim zaten. İşte event kısmı, kod gir, şey al. Dediğim gibi bu oyunlarda Instagram değil de Facebook ve Twitter'da genelde kod oluyor çoğu zaman. Oradan alabilirsiniz. Karnaval kısmı bu şey, ilk giriş yaptığınızda oyunlarda işte şu görevleri tamamla size şu ödülü verelim. Şu görevleri tamamla şu ödülü verelim dediği yer. Her şey için ayrı bir ödül veriyor gördüğünüz gibi. Bunları kesinlikle tamamlayın. Market kısmı zaten gördüğünüz gibi. Buradan topladığınız paralarla açılıyor. Daha şey kısmını görmedim. Trade Union'da mıydı? Yok işte. Kendi item satarak başkalarından para aldığınız kısmı daha görmedim açıkçası. İleride açılır mı? Yok, burada öyle bir sistem görünmüyor. O kötü olmuş mesela. Outfit'e gelelim. Burası da karakterin görünüş. Yani bildiğiniz açıkçası direkt karakterinizin nasıl görünmesi istediğinizi, şeklini, şemalini buradan işte eşya çıkartarak yapıyorsunuz ve genelde pahalı şeyler oluyor. Ama gördüğünüz gibi hemen zaten bize pes verme yeri geldi. Pes al diyor, sana buradan verelim. Buradan alalım şeyleri, alabileceğimizi. Karakter kısmına bakalım. Burada zaten karakterin leveli, osu, şusu, busu her şey var. İşte rank kısmı burada da var. Şu an tier ikiyim mesela. Voucher bulunca tier üç olacağım. Title'lar yine burada mevcut. Çok geçmeden hemen oyun içindeki oynanışını gösterelim. Şurada üç yeri geçtiğim için bu ortadaki silahla dövüşmek için önce challenge yapıp şuraları geçmem gerekiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, bazı challenge'larda otomatik dövüşmenize izin vermiyor. Bu da öyle yerlerden biri. Hani diyor ki sen kendin dövüşeceksin. Olay ne? En sondaki sandığa gitmek burada. Giderken de zaten canavar akınları olacaktır büyük ihtimalle. Hemen şunları halledelim. Hızlı bir şekilde gidelim. Ha, ekrana tıklamam gerekiyor aynen. Hmm. Hızlıca skill'lerle inmeye çalışalım. Buradan arkadaşlar zaten otomatikte ilk neye saldırabileceğinizi seçebiliyorsunuz. O güzel olmuş mesela.
Yine geldi bizim canavarlar. Hemen tek atalım. Aktif edip geri geçiyoruz. Ya normalde şey oluyor zaten. Akın, bir, bir akın canavar geliyor, onu kesiyorsunuz. İlerleyip diğer akındaki canavarı kesiyorsunuz. Genelde sistem böyle ilerliyor. Yani klasik campaign kısımları işte. İşte boss kısımları, şeyler, normal insanlara dövüşler, üçe üç versus, teke tek arena versus hepsi var aktif zaten oyunlarda. Teke tek arena versus'ini de göstereyim buradan sonra. Evet, şunlara hemen yine tek atalım. Ya bu şeyden dolayı benim seviyem yüksek ve burayı yapmadığım için tek atabiliyorum. Normalde iki skill'de ölürler zaten tek atmadığınızda. Şuradan top geliyor değil mi? Aynen. İyi can götürüyormuş. Hepsini de yedik valla. E tamam, ne oldu şimdi? Biz buraya geldik. Allah Allah. Hı, şunları mı aktif edeceğim? Aynen. Şunu da aktif ediyoruz. Açıl susam açıl. Hemen gidelim. Allah Allah. Ayarda bir kayma oldu. Hemen ona bakayım. Düzeldi. Touchpad'e tıklamışım. Sandığa geldik. Burada büyük ihtimalle bize bir tane boss verir. Onu döveriz. Vallahi vermedi. Direkt geçiyormuşuz. Next, next, next diyoruz. Hemen bir de arena dövüşü yapalım. Buradan bir şey kılıç daha gitti. Hepsini temizleyince ortadaki kılıç aktif oluyor. İyi ödüller veriyor. O verdiği şu an bana voucher mesela. Silah çıkartmak için kullanabileceğim bir yerde. Burası ha, şey kısmı. Claim all diyelim. Buradan Free Worship, hani bu şey takdir etme olayı arkadaşlar aslında. yirmi paraya da artı basma itemi alabiliyorsunuz zaten. Startup yapmak için. İşte birincileri buradan takdir edip size ödüller vermesini sağlayabiliyorsunuz. Hmm, rolde miydi? Workshop'ta mıydı? Aynen. Şuradan işte demin size demin bana verdiği mesela. Burası ucuz yer, burası iyi yer. Hemen basalım bir onlu. Size bir tane altın renkli item aldık. Buradan da hemen ucuzlarını çıkartalım. elli kere açtığım için bir de ödül verdi.
Ha, bu direkt iyiymiş. Yedik zaten. Develop deyip buradan değil de birleştirme yapacaktık. Ha, set'e gidiyoruz. Buradan kombine deyip kombine ol deyip tek tek uğraşmanıza gerek yok. Hemen yeni itemleri yaratıyorsunuz. Hop. Hızlı bir şekilde böyle. Bir tane seviye beş yaptım mesela. Burada upgrade açıldı. Çok fazla güçlendirme yaptığınızda şuradan diyor hani biraz daha güç verelim sana, ayıp olmasın diyor. Upgrade yaptık. Hemen geri gelip arena dövüşünü gösterelim. Arena diyelim. Honor'da değildi ya. İşte buranın da böyle biraz karışık arkadaşlar. İşte normal arena hangisi mesela? Bu birlik savaşı. Bu da değil. En baştaki de herhalde ya. Casual. Honor. Şurası, aynen Start Matching diyoruz. Hemen bir de eşleştik zaten. Ha, benden güçsüz herhalde fazla. Karşıdaki büyücü. Burada zaten seviye atlatmayı gösteriyor zaten. Girişlerde zaten oyunla ilgili size bilgi verir de zaten oynadığınız için öğrenmenize gerek kalmıyor. İkimizin seviyesi otomatik, istesem otomatik dövüşten çıkartıp kendim de dövüşebiliyorum. Şurada sağda ultimin üstünde petimin kendi skill'i var. Onu da işte dolduğunda otomatik kullanıyor zaten. Dol, dol kullandığımı doluyor zaten. Rahat bir şekilde dövdüm zaten büyücüyü. Ulti hemen açılmıyor. Çoğundaki gibi savaştıkça doluyor. En son açılıyor. Şu an savaş bitti ve kazandı. Hemen hızlı bir dövüş daha yapalım. Herhalde ilk arena dövüşüm olabilir. Hemen Start Matching diyoruz. Ve eşleşme daha bulalım. Yine büyücü, yine benden güçsüz biri. Şeyi aktif edebiliyorsunuz. Eğer sizden güçsüzse direkt dövebilecekseniz dövüşmeden direkt savaşı bitirebiliyorsunuz eşleşmeyi. Hani çoğu oyunlarda şey, arenada seçme kısmı geliyor işte. Savaşacak seçin diyor. Bu orada yok mesela. Şu anda bunu da dövelim hızlı bir şekilde. Büyücü ama o da yakın saldırı yapıyor. Yani oyunun karakterlerinin çoğu yakın saldırıya hani entegre edilmiş. Okçu olmaması beni şaşırttı bu oyunda. Gördüğünüz gibi bunu da hızlı bir şekilde dövdük zaten. Ve oyun oynanır mı? Ve zamanınızı geçmek için oynanabilecek bir oyun. Hani ah şu su var bu su var diyeceğim bir oyun değil zaten. Çoğu M M O R P G'de bunlar mevcut. Şu an şeyi aktif ettim. Skip Battle'ı aktif ettim. otuz altı ben kırk sekizim. Direkt geç, direkt geçtim gördüğünüz gibi. Hani hiç uğraşmadım bile. Yani bunlar da şey ödüllerim diyorum. Ben videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.